Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Sp Spider oynayacağız. Yani örümcek oyunu. Ee, bugün örümcek oyununda yine dostuz arkadaşlar. Dostlar yani. Dostmaya da başlayacağız şimdi. Şimdi oyunu play basıyorsunuz. Play yani play. Oraya basıyor. Daha oyun başlamamış arkadaşlar. Alım tasını. Ee, başlamamış daha oyun. Yine bu Spider videosunu yapacağım. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir işi şimdi örümcek olacak. Adresimiz olsun. Şimdi, kimden başlayacağız? Bu beyaz adamdan. Sonra bu çıplak adam, sonra bana, sonra bu adama, sonra geçmiş olsun. Roblox tavanı dikti. Adam da Roblox tavanın içine değildi. Roblox tavanın içine değildi. O yüzden de örümcek'e dönüştü ve geçmiş olsun. Bildirim bunu da aldım. Ha basın basın. Bütün ürünle basın. Hadi hadi oyun başlasın. Ya başladı ha. Evet başladı oyun arkadaşlar. E, şuradan gidiyoruz. Eğer arkadaşlar bu şimdi ön, e, anahtar bulmam lazım. İptal ben şeyi buldum. Şuradan. İyi çalışacağız arkadaşlar. Şurada şeyi buldum ben. Heh, bu daha iyi. Her an satabiliriz diye diye şeyimizi alalım hemen. Ha, birisini astım. Ben birini astım belinde. Evet. Örümcek aldı, geçmiş olsun. Biraz tortulu örümcek arkadaşlar. Biraz fena da ya. Diğer gelmiş. Ha o abinin dönüyor hemen. Ha ha. Gidelim hemen. Arkadaşlar hemen buraya gidelim saklanan. Kapat. Oğlum ki alt tarafım yok. E, timim yok yani. Aa, anahtar buldum. Şu. Çabuk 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 çabuk. Örümcek değil de şimdi. Geldim beni yemeğe. Yani. Aa, tava var. Ama bir yerden aldım. Ha, de. Birisini yiyor şu an. Birisi öldü diyerken. Geldi. Allah alıplar. Allah felaketini öldü. E e e çat. Çat. Çarpmıyor bu. Öldü. E benim canım azalmıyor arkadaşlar. E böyle ölüm bile. Oyun bitmiyor arkadaşlar. Oyun bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Dur örümcek yerine bakalım hemen. E, örümcekler var. Yine ben şunu kullanmak istiyorum. Spider dorsan doğru şeyim var. Neyi alsam? Şunu mu?
Tamam, ben hemen şunu alayım hemen. Tamam. Aldım arkadaşlar. Bunu hemen alayım. Al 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 al. Tam örümceğim bu sefer şu. Bak. Bak dalmıyor. Dal dal. Şunu şunu. Daha sağlıklı şeylerimiz var. Şimdi batalım hemen. Batılmıyor da. Batma yeri burada. Evet. Öldüm mü? Çat çat. Batamıyor. Geçmiş olsun. Öleceksin. Öldü. Bu sefer öldü. Evet. Şuraya başlasın. Hadi hadi. Am. Evet. Am. Turuncu hadi. Hadi play. Play'i bastım. Evet arkadaşlar, oyun başlıyor. Yine oyun başlıyor. Bunu çok bağlasam arkadaşlar. B Şimdi tamam tamam. W var. Tamam. Multi. Başlıyor. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, iki, bir, sıfır. Başladı. Şimdi bu sefer başka bir şey oldu arkadaşlar. Roblox tamam çok fena plot. Ana! Poppy. Ne yapıyorsun sen? Poppy adamı var. Burada Poppy var. Benim de Poppy şeyim var da. Benim de bana daha da atarsa. Sattım. Sattım ben çünkü. Benim de bana da aldı çünkü. Ee, Poppy kıyafeti var bunun. Benim de Poppy kıyafetim vardı neyse. Poppy. Poppy çok çok bir şey yaptı. Basın basın basın. Bütün gözünde basın. E başladı. Şimdi tabii asın. Hem do basın. Do basın. Andan bir kişi yok olur millet olur. Aa bu pro değil herhalde. Dur yüzüne kapatayım. Tamam mı bunu? Tamam. Tamam mı bu? İyi çarpmam lazım arkadaşlar. İlk defadan şurada bir şey şey, şey varmış. Var mı bilemiyorum hemen. Burada oyunda zıplamak yok arkadaşlar. Zıplamak bir yok. Ya. Ya hemen Pro Poppy ne yapıyor burada? Ha ha. Ha tamam anahtarı açtılar. Şimdi hadi. A O diyorsunuz. Bir şöyle şimdi. Of. Allah'ım. Abi fena. Çok hızlı oyun arkadaşlar. Buraya hemen tutayım. Tam bitiyor mu arkadaşlar? Bitireyim mi ben de? Bu bitireyim ben de. Çok uzun sürsün video. Poppy de burada arkadaşlar. Bu ne yapıyor burada? E arkadaşlar bitiriyorum burada videoyu. Bitiriyorum. Sonra görüşmek üzere. Ve bye bye.